Arkadaşlar hoş geldiniz. Minecraft ama çetelerin özelliklerini alabiliyoruz. Ve şimdi hazırsanız başlayalım. Sağımda bir tavuk ve solumda bir inek. Önce ineği alalım. İneğin ne gibi özelliği var? Bakalım hızlı bir şekilde. Compounder diyor. Yani ineğin, dur şu etleri atalım. Aha, pişmiş et veriyor. Havuçlu olta ve pişmiş et veriyor bize. Sınırsız mı? Sınırsız. yirmi beş tane yeterli. Tavuk var mı? Kedi var. Tavuk vardı şurada, yanlış görmesim az önce. Tavuk ne veriyorsun bize? Düşüş falan verirsin herhalde. Chicken powders. Aa, bu ne lan? Ne at, bundan işimiz yok. Bunu da at. Chicken powders. Yavaş düşüş mü? Domuz ne veriyorsun sen? Domuzun bir özelliği yok ki. Yani her hayvan özelliğini veriyorsa domuzun bir özelliği yok. O yüzden boş. Demir golem. Hasarı yüksek bunun. Bize hasar mı veriyor yoksa bu bize? Gelsene buraya az bir şey. Şşş. Verdin mi bana bir şey? Oha. Demir golem. Iron Golem Powers. Demir golem Powers güç. Demir golem gücü. Oha. Kuvvet kaç tane? Altın beş mi ne? Yani şu an tek atarım. Evet, tek atarım şu an. Bir portal vardı şu tarafta gördüğüm. Portal dur, ben gideyim bir. Bakıyorum. Oha. Lan tek atıyoruz şu an her şeye. Kılıç tek atıyorum. Normalde atmaz bu kılıç bunlar ama. Abo. Ah, portal orada. Şimdi o portalla kendimize bir geçiş yapalım. Chicken Powders ve Iron Golem gücü alalım. Bakın. Gidişe bakın. İskelet mi? İskelet kaç? Şu an iskelette bir işimiz yok abi. Yemeğimizi yiyelim. Suyu şuraya dökelim. Tamam. Gel suyu buraya boşalt. Şimdi ne yapacağız? Buradan bunları kazacağız. Kendimize bir şey yapalım. Geçiş yapalım. Tamam. sekiz tane topladım şu an. iki, bir, iki, üç. Burada bir, iki blok olacak. iki, üç ve yukarıya iki tane koyacağız. iki tane koymamız için şöyle bir şey yapalım.
Allah, yanlış koyduk birini. Bunu da yerleştirelim. Tamamdır. E bize çakmak taşı gerekiyor. Varmış burada. Tatam. O, portalımız hazır. Şimdi benim yalnız e, bazı hayvanlar öldürmem gerekiyor. Örümceklerim var mesela. Koyun, koyunun bir özelliği yok gerçi. Lan biz yumurtlayabiliyoruz mu ki acaba? Chicken. Anam yumurtluyoruz lan. Götümüzden yumurta düşüyor. <laughs> Oğlum çok iyi lan. Aa zombi bak. Zombiye kaçıyorum, iyi bakın. Golem gücü al. Aa Enderman, Enderman var orada. Dur. Şu chicken şeyini alalım. Uçalım buradan oraya. Uçabilir miyiz ki acaba? Yarısına uçtuk. O da iyi bir şey. Golem gücüne devam ediyorum. Örümceklerde ne var acaba? Çok merak ediyorum örümceklerde ne olduğunu. Bir şey çıkmadı. Bir özelliği yok demek ki. Enderman Powders mi? Yani Enderman Powders. Creeper. Dur. Creeper Powders. Yani Creeper ne işe yarıyor? Yani bunu denemek için korkuyorum. Enderman. Nasıl? Lan. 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 Ya yapma ama ya. Ben nasıl öldüm burada? Hemen gidip onları toplamam gerekiyor benim. Acilinden. Biz nasıl oldu başladık ölmeyi ki? Hiç canımız yoktu ve lava bastık. Bu kötü bir durum oldu. Mesela gene lava bastık. Nerede alalım da. Hiçbir özelliği kaybetmek istemiyorum. Tamam. Dur şimdi. Ee, benim bazı güçlerim var. Güçlerimi kullanmam gerekiyor benim. Sen bir öl artık. Bana hasar vermekten vazgeç. Ee, Creeper. Creeper denemekten korkuyorum aslında ya. Ne yalan söyleyeyim. Üşeniyorum denemeye. Ya ölürsem? Orada ayakkabı yok. Ayakkabı bulmamız lazım. Ee, çiçek, böcek. Bunlarla ne işim var benim ya?
Enderman'ı buraya koyalım. Bunu buraya atalım. Bunu böyle buraya atalım. Golem, Creeper, Cone. Cone'u kaldıralım. Cone'luk bir durumumuz yok bizim şu an. Yemek oluyor. Cone yemeğimizde bol var. Chicken. Tavuk. Tavuğu buraya koymak daha mantıklı. Yemeği de buraya koyalım. Evet, şu dörttekini atalım. Bizim bir tane demirimiz kaybolmuş. Denemek istiyorum aslında. Aa, buradaymış o da. Tamam. Şimdi creeper patlamasına hazır mısınız? Ananı. Mantarı buldum ben şimdi. Creeper'la patlayıp yanına tavuğu koyacağız. Tabii canım. Patlayıp tavukla aşağı ineceğiz. Mesela bak şimdi. Mantığa bak mantığa. Gördün mü? <laughs> Oğlum çok iyi lan. Kimdi lan beni öldüren az önce? Gel lan buraya. Tadam. Tadam. Oğlum çok iyi bu lan. Ben geçiyorum abi öbür dünyaya. Oradan benim Blaze çubuğu bulmam lazım. Enderman'la ışınlanabiliyoruz. İstediğimiz yere geçeriz oradan. Hızlı hızlı. Ana. Evet, Blaze çubuğunu biraz bulmamız zor olabilir diye düşünüyorum. Yani. Ara bul. Ve sonra Blaze buldum ama bana ateş mi ediyor? Hemen cam basmam lazım. Ve buradan Chicken Powders ve Golem gücü. Şöyle değiştirelim. Golem, Chicken ve Creeper. Hazırsak başlayalım. Evet, ölme ihtimalim yüksek. Bunun farkındayım. Evet. Oo. Buradan nasıl geçeceğiz arkadaşlar? Chicken Powder diyoruz. Zıplıyoruz. Allah dur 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 dur. Yani aşağıda bir şey yok, ben ölmem, ölmese de e, bunun şeyi aşağı düşebilir özelliği. Buradan bir tane daha Chicken ve Golem basalım abi biz. Çık lan dışarıya. Allah düşüyorduk gene. Gelsene dışarı be kardeşim benim be.
Vuramıyoruz ki, bana bir şeyler lazım. Lav mıydı lan o? Lavmış. İyi aşağı düşmedik. Benim buradan kendime bir şey bulmam lazım. Taş. Ha, kır bunları. Çok mantıklı lan. Altına düşerim bunları ben. Niye olmasın? Dur az bir güç alalım kendimize. Tamam. Şimdi yaptığımız taşlarla şunu değiştir. Chicken, golem, al ve Enderman'la ışınlan şuraya. Aşağı niye düştük biz? Aşağı ışınlan olması gerekiyordu. Yanlış ışınladı bizi. Aşağıdasın. Gel yukarı bakalım. Çabuk gel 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 gel. Gel kardeşim. Çok güzel be. Bunu da öldürdük. Alevlerin gelişimi, blaze çubuğu, tozu. Bu. Bunu alıyoruz. Bununla değiştiriyoruz. Sonra Creeper'ı bence biraz uzaklaştıralım. Creeper'la Chicken aynı anda. Golem. Tamam. Blaze çubuğu. Nasıl? Lan. Ana. Ateş attığımız ateşi patlat. Ha, ateş oldu mu ateşi kırabiliyoruz. Ateşi patlatabiliyoruz ateşle birlikte. Ya da bir şey atıyoruz. Tabii canım. Elimizde ateş varken bir şey atabiliyoruz bu arada. Çok güzel bir özellik. Oh. Dur. Buradan şöyle şuraya çıkalım. Ne kaldı şimdi be? Bir şey daha var. Piglin. Piglinler var. Piglin bulmam lazım. Bazıları diyordur nasıl o kadar hızlı uçabiliyorsun diye. Ha işte bak. Düşme özelliği var ya. Hafif düşme özelliği. Ondan dolayı istediğim gibi istediğim yerde gezebiliyorum. Kimse bana karışamıyor. Aha. Merhabalar. Bana orijinaliniz lazım. Siz çakmasınız. Ama orada hiç olma ihtimali yok. Merhaba. Senin spawner'ın var değil mi bir de?
Enderman neredesin? Golem farmı. Golem gücü pardon. Oha, oha. <laughs> Golem gücü tek atıyor. Ee, chicken. Golem. Chicken. Tamam yeter bu ikisi. Yemek ye şimdi. Böyle bir yerdeyiz. Neler var neler. Koskoca kaledeyiz. Ben artık eski geldiğim yere gideyim. Değil mi? Geldiğim yere gidip oradan at var. Atı unuttuk biz. At bu arada bize hız veriyordu. Piglin'e hiç gerek yok. Yumurta yüzde tavuk çıkıyor anasını. Hop. Ve son olarak at da buldum. Ee, at için öncelikle kendime bir özellikleri basayım. Daha fazla olmak için, tek atmak için daha doğrusu. Merhaba at. Horse powder. Horse powder nerede? Burada. Ne veriyormuş bize bu? O ne lan? Bu ne oğlum? Abo. Çıkın da bas. Bunu da bas. Şu gidişe bak. Mükemmel değil mi? Evet dostlar, videomuz buraya kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Enderman, daha doğrusu Enderman, Ejderha ne verdi merak ediyorsanız yorumlara yazın. Bu videoya yüz like gelirse ejderhayı çekeceğiz. Ejderhanın ne özellik verdiğine bakacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.